Sevgili takipçilerim, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yediden yetmişin herkesin çok sevdiği lahana sarmasını nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Lahananın üst kısmındaki yapraklarını çıkaralım. Suyun altında bir güzel yıkadıktan sonra yaprak yaprak ayrılması için size pratik bir yöntem ne geliyorum. Lahanamızın en üst kısmına şöyle kare şeklinde kesit atalım veya lahanamızın tane tane yaprak yaprak açıldığını göreceksiniz. Yanlardaki şu kalın damar kısımlarını da çıkartalım. Kök kısmındaki damarları da çıkararak bunları temizleyelim. Daha sonra kare şeklini verdiğimiz yanlardaki kalın damarların olduğu yerlerden de kesit açarak böyle lahana sarmamızın hangi ebatta olacağına kendi isteğimize göre e, ayarlayarak parçalara lahanamızı ayrıştıralım. Tenceremize kaynar suyumuzu koyalım. Kaynamaya devam ederken yaprak yaprak görüyorsunuz lahanalarımızı içerisine koyalım. Lahanalar burada dört beş dakika burada bütün yapraklarımızı kaynatarak yumuşamasını sağlıyoruz. Bunlar burada lahanalarımız yumuşarken bizler de içine hazırlamaya başlayalım. Tepsimize kıymamızı alalım. Üzerine dolma harcını, iç harcını aynı zeytinyağlı iç harcı hazırlar gibi hazırlıyoruz. Sadece burada fark kıymanın olması. Kıymanın üzerine bir baş soğan, yedi sekiz diş sarımsak. Zeytinyağlı nasıl yapıyoruz? Sarımsağı da fazla koyuyoruz. Aynı onunki gibi. Burada da e, soğan, sarımsak, özellikle nar ekşisi ve limon suyunu burada e, ihmal etmiyoruz. Bir demet e, ince kıyım maydanoz, e, baharatlarını damak zevkimize göre baharatlarını ayarlıyoruz. E, içine e, daha sonra hazırlanmış iç harcını hepsini bir araya getirdikten sonra bir güzel bu harçlarımızı güzelce ne harmanlıyoruz, karıştırıyoruz ve e, güzel bir iç harcını hazırlıyoruz. Şimdi biz bu iç harcını güzelce ne karıştırdık, e, hazırladık. İç harcımız hazır. Şimdi sarmalarımızın da yapraklarımızın da haşladık, süzgece aldık. Tane tane hepsini sıraladık. Onlar da hazır. E zaten bunlar olduktan sonra lahanayı sarmakta ne var veya herhangi bir sarmayı sarmakta da hiçbir problem yok arkadaşlar. Rahatlıkla sarılır. Şimdi yapacağımız işlem burada damarlı, e, şimdi e, lahananın damarlı kısmına iç harcını koyuyoruz. Damarlı kısmına paralel bir şekilde birer tatlı kaşığı koyduğumuz içle paralel bir şekilde sarıyoruz. Bu şekilde bütün yaprakları hazırlıyoruz.
Tenceremizin dibine de kullanmadığımız lahanaları döşüyoruz. Üzerine sardığımız sarmaları güzelce yerleştirdikten sonra ocağımızın üzerine alıyoruz. Ardından sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Tam böyle sarmalarla aynı hizaya gelecek şekilde suyumuzu ayarlıyoruz. Bir çay kaşığı tuzunu ilave edelim. Pişerken tuzunu da içine çekmesi ayrı bir lezzet katıyor. on dakika hızlı ateşte, elli dakikada kısık ateşte bir saat sarmamızı pişirelim. Süre sonunda yanında sos, salata, ayran eşliğinde servis yapalım. Deneyeceklerden fotoğraf bekliyorum, yorum bekliyorum. Herkese kolay gelsin, afiyet olsun.